Beşiktaş'ın transfer çalışmaları kapsamında gündeme aldığı Dusan Tadic, siyah-beyazlı takıma katılmayı kabul etti. Ancak Sırp futbolcunun talep ettiği maaş ile Beşiktaş'ın önerdiği rakam arasında iki milyon euroluk bir fark bulunuyor. Beşiktaş, transfer hedeflerini gerçekleştirmek için yoğun bir çaba sarf ederken, Dusan Tadic'ten olumlu bir yanıt aldı. Ajax takımında forma giyen Sırp Yıldız, Beşiktaş'a katılmayı kabul etti. Ancak Tadic'in maaş beklentisi ile Beşiktaş'ın teklif ettiği miktar arasında iki milyon euroluk bir fark bulunuyor. Öte yandan, Tadic'in Ajax ile bir yıl daha sözleşmesi bulunması sebebiyle bonservis konusunda Hollanda ekibiyle görüşmelere devam ettiği belirtiliyor. Taraflar arasındaki pazarlık süreci devam ederken, Beşiktaş'ın Tadic transferindeki kararlılığı sürüyor. Beşiktaş yönetimi, maaş konusunda anlaşmaya varılması halinde Sırp futbolcuyu kadrosuna katmayı planlıyor. Transfer sürecinin gelişmeleri merakla takip ediliyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.